Evet sevgili izleyicilerim, bu sizlere sunduğum üçüncü video. Birinci ve ikinci videolarımda sizlere e, geçmişten e, günümüze e, doğa olaylarını kısaca anlattım. E, buzul çağına girişimiz, buzul çağından insanlığın çıkışı, bu çıkış sonrası oluşan zenginlik e, ve zenginliğin artık bir bölgelere, bir bölgeye sığamaması ve bu iklim değişiklikleri, tekrar olan iklim değişikliklerinden dolayı da dünyanın her bir tarafına olan göçleri size anlatmıştım. Şimdi ise bu göçler sonucunda buralardan, Orta Asya'dan, yani e, Kuzey Sibirya bölgesinden Yenisey, Lena ırmakları arası bölgesinde Altaylardan dünyanın her bir tarafına göç eden insanların neler yaptıklarını kısaca sizlerle paylaşacağım. Bu da şöyle, şimdi öncelikle insanlar doğuya, Çin'e doğru gittiler ve Çin uygarlığını oluşturdular. Güney'e, Hindistan'a, Pakistan'a gittiler. Hindistan uygarlıklarını oluşturdular. Pakistan uygarlığını oluşturdular. O batıya doğru yönelmeye başladılar. Bugünkü İran üzerinden Mezopotamya'ya gelen insanlık oradaki oradaki yöresel insanlarla birleşip o insanların bilgileriyle de birlikte yeni e, Babil, Sümer, Elam, Akad e, uygarlıklarını kurdular. Ve onlarca diğer daha uygarlıkları kurdular. E, kuzeye doğru yöneldiler. Bugünkü Göbekli Tepe'yi kurdular. Bugün Göbekli Tepe'nin yanında onun gibi olan sonsuz e, çok sayıdaki e, yapıları oluşturdular. Oradan Anadolu'nun içlerine doğru hareket ettiler. Bugünkü Çatalhöyük dediğimiz on bin yıllık bir şehir, e, Alacahöyük, e, e, Bozüyük e, bölgesi, Orta Asya'dan bu bölgelere de Anadolu'ya gelen insanlık Hattileri oluşturdular. Hattilerden sonra Hititler oluştu, Lidya oluştu, İonya oluştu ve Anadolu'daki birçok kültürel hareketler oluştu. Bu Orta Asya göçlerinden sonra gelişen, bizlerin de çokça bildiğimiz, üzerinde durulan işte Hattiler, Hititler, İyonlar, e, e, Lidyalılar, e, Troyalılar hepsi bu bölgelerden gelen insanların oluşturdukları e, kültürel etkinliklerdir, kültürel gelişmelerdir. Bunun içerisinde efendim e, heykel var, resim var, sanat var, yaşayış var, e, beceri var, e, arazi kullanım var, coğrafi kullanım var ve ürettikleri e, birçok eseri de bugünlere bırakmış bu insanlar. Çatalhöyük'teki on bin yıllık eserler, bunlar e, hepsi o dönem Orta Asya'dan, Altaylardan göç eden insanların yapmış oldukları eserlerdir. Çünkü bunu da şuradan anlıyoruz. Bulunan bu eserlerin tamamı e, Mısır'da da var. Mezopotamya'da var. Altaylar'da var. Batıya giderseniz Avrupa'da var. Yani çeşitli yerlerde, dünyanın çeşitli yer, Güney Amerika'da var, Kuzey Amerika'da var. Onları da birazdan size bahsedeceğim. Ee, bütün o nüve olarak, kaynak olarak Altaylar'da oluşan bu kültür yayıldı. Yayıldı. Anadolu'ya geldi. İşte biraz önce bahsettiğim bölgelere geldi. Şimdi bunun dışındaki bölgelerde tekrar e, sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü o göçler çok önemli olgular meydana getirdi. Mısır'a gidenler, Mısır uygarlıklarını kurdular. Kartaca'yı kurdular. Bunlar daha sonraki zamanlar ama yani Mısır uygarlıkları biliyorsunuz çok daha eskidir. Ama Mezopotamya'dan ve e, Orta Asya'daki kültür gelişiminden daha eski değildir. Kuzeyden, Karadeniz'in kuzeyinden yani e, Asya'dan kuzeye doğru gidenler bugünkü Finlandiya, Rusya, e, batıya doğru gitmeye başladılar. Ama o dönemlerde batı bölgeleri hala buzullar altında olduğu için çok büyük bir gelişme sağlanamadı. Ancak Karadeniz'in kuzeyinden hareket edenler, hemen Karadeniz'in kuzeyinden hareket edenler e, e, Trakya bölgesinden Anadolu'ya giriş yaptılar. Bugünkü Yunanların yaşadığı Mora adasına giriş yaptılar ve İtalya'nın e, Etrüsk bölgesine, yani Toskana, bugünkü Toskana bölgesine geldiler. Toskana bölgesine gelenler Avrupa'nın e, kültür nüvesini oluşturdular.
Daha sonraki yüzyıllarda e, iklim değişikliği, Avrupa e, nispeten rahatladı. E, buzullar yok oldu, kayboldu ve dolayısıyla da o, o bölgelerdeki gelişme de arttı. Şimdi e, Anadolu'da, Lidya bölgesinde, yani Batı Anadolu'daki Lidya'da yerleşen insanlar çok önemli bulgular, yüzlerce höyükler bıraktılar. Çok gelişmişlik gösterdiler. Altını çok iyi kullandılar. Orta Asya'dan getirdikleri bilgileri burada birleştirdiler, geliştirdiler ve altını çok iyi kullandılar. Buradan da zaman içerisinde yine iklim değişiklikleri nedeniyle ve insanların çoğalması nedeniyle bir kısım insanlar e, Girit Adası'na, Girit'ten de Yunanistan'ın Roma bölgesine, Toskana bölgesine gittiler. Bunlara Etrüskler dediler. Yani E-Türkler dediler. Bugünkü bilim insanları, Batı'nın bilim insanları bunları görmezden gelmeye çalışıyor. Çünkü onların amaçları eski Yunan ve Roma'yı öne çıkarmak. Onların da tarihi şurada iki bin yıl civarındadır. iki bin yıl dünya tarihinde çok yeni bir tarihtir. Şimdi efendim Avrupa'yı böyle oluşturduktan sonra o Etrüsk bölgesinde oluşan kültürlük uygarlıklar daha sonra bütün Avrupa'ya yayılmıştır. Bütün Avrupa'ya yayılan bu e, o zamanki uygarlık e, bugün onların izlerini birçok yerde görmekteyiz. Bunu hiçbir insan, hiçbir arkeolog, tarihçi art niyetli değilse inkar edemez. Şimdi geçen hafta size buzulların e, çek, buzulların oluşmasıyla Bering Boğazı'ndaki e, geçişler, Amerika'ya olan geçişlerden bahsetmiştim. O geçişler sonucunda bu on binlerce yıl içerisinde oluşan o geçişlerin sonucunda e, Meksika bölgesindeki e, e, İnka uygarlığı, e, Aztek uygarlığı ve Maya uygarlıkları oradan giden, Orta Asya'dan giden insanların kurmuş oldukları uygarlıklardır. Bugün hala, bugünkü buluntular, bugünkü oradaki insanların yaşamı, giyimi, kuşamı Orta Asya giyimi kuşamıdır. Desenler, kilim desenleri ve kilim desenlerden desenlerinin bırakmış olduğu izleri hala orada bugün insanlar, o insanlar bütün bu Maya bölgesinde, Aztek bölgesinde, İnka bölgesinde yaşayan insanlarda o Kızılderililerde o Orta Asya kültürünü görebilirsiniz.
Efendim, bugünkü e, videomda size göçler sonucu oluşan yeni gelişmeleri, uygarlıkları anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videomda bunları devam edeceğim. Size böyle kısaca bir dünya geçmiş, e, geçmişini e, kısaca böyle bir masalsı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki yeni gerçek bilgiler herkeste oluşsun. Herkes de bu bilgileri bilmeli ki kendisinin nereden geldiğini anlayabilsin ve bilgiyle yüklensin. Bilgi mutluluk verir. Bilgi paylaşımı hepten mutlu eder. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili izleyicilerim. Bir dahaki videomda sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.